Edip kardeş, çocukken hayalimdi müdür olmak, biliyor musun? Çocuksun işte. Baban işçi. Adam yerine koymuyorlar. Sen de hayalinde müdür oluyorsun. Büyük bir odada oturuyorsun. Çayın geliyor gidiyor. Ona buna bağırıyorsun. Herkes senden korkuyor. Sonra bir gün müdür olduğunda anlıyorsun ki asıl korkan sensin.
Neden korkuyorsun enişte? Biri keyfini mi kaçırdı?
Bilmiyorum, ben tirat atasım geldi herhalde ya. Bilmiyorum ki.